Sedan kasa olarak karşımıza çıktı. Her iki otomobil de benzer motor ile gelecek. Türkiye Otomobili Girişim Grubu resmi Twitter hesabından yerli otomobile ait ilk tanıtım videosunu da paylaştı. Videoda her iki modele dair tüm görsel detaylar mevcut. Her iki aracın da pazarda rekabet edebilecek şekilde dizayn edildiğini hatırlatalım. Yerli otomobilin üretim yerini Bursa Gemlik olarak açıklandı. Gemlik'te bulunan ve T S K'ya ait olan dört milyon metrekarelik alanın bir milyon metrekaresi yerli otomobilin üretim tesisi için kullanılacak. Türkiye'deki şarj ağı iki bin yirmi ikide hazır olacak. Yerli otomobilin beş farklı modeli bulunacak. Bugün tanıtılan ilk model yani C S U V ve C Sedan dışında iki bin otuza kadar yine